Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the
Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda faded basacağız. Onun için faded almak gerekiyor. Faded, ee, Dimension pillardan düşürdüğümüz hmm, taşlar sayesinde açılıp bir alana giriyoruz. Oradaki unitleri kesip oradan faded düşürüyoruz arkadaşlar. İnsanlar bunlara gold için yapıyor. Şunu alalım. yetmiş M değil mi bu? Evet. yetmiş M. Şöyle direkt alalım arkadaşlar. Şunu da alalım. Şunu da alalım. elli tane aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz almaya. Doğan da vardı sanırım. Şu arkadaşta var. seksen M. Şöyle ilerlerde bir satıcı vardı. Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Bize on üç T R S T R lazım bu arada. Düşündüğüm gibi olmadı. Eğer denk getirirsek S T R alacağız. Bu arkadaşlar yetmiş beş mi? Aynı herhalde diğer arkadaşlar. İşte şöyle bir yetmiş beş M'den almaya çalışalım. Çünkü gerçekten S-, S P'ye ihtiyacımız var. Ciddi anlamda var. Bununkiler bitti herhalde. İlave etmiyor. Şu arkadaşlarda da seksen M'den var. Kaç tane oldu şu anda? kırk, seksen, yüz yirmi, yüz otuz. Arkadaşlar şimdi şunları basalım. En azından skillimiz, levelimize skilllerimizi toplayalım. Şöyle hızlı hızlı basacağım. Sonra skilllerimizi açacağız beraber. Biraz da blue basabiliriz. Blue yarım kaldı çünkü. Silah setini basamadım arkadaşlar ne yazık ki. Neymiş? Hunter, Hunter'ım diyor. Hunter'dır büyük ihtimalle. Arkadaşlar delik şöyle göstereyim. Ee, Force skilllerimiz yüz birde ama levelimiz max değil. Heavy arkadaşlar doksanda. altmış sekiz K S P'miz var aşağı yukarı. Şimdi paletleri basmaya başlayacağım. Hızlı arkadaşlar basacağım, öyle yavaş basmayacağım. Önceki videolarda olduğu gibi. Tamamen random bir şekilde öyle. Ne çıkarsa çok da umurumda değil de yetsin yeter ki.
Sanki böyle ee, kumar oynuyormuşuz gibi. Bir ona bir ona basalım böyle. Kardeşler ne yapıyorlar merak ettim. Çok fazla video konusu birikti arkadaşlar. Aynı gün içerisinde videoları çekmeye başladım. O yüzden güzel doksan yedi K S P'miz oldu. Daha da çok var basacağımız. Arkadaşlar bu şekilde kurtaracağız S P yetersizlik olayını. Böyle böyle arkadaşlar hızlıca basıyorum. Büyük ihtimalle şu anlık faaliyet almaya gerek kalmayacak gibime geldi benim. Yeterli oldu sanırım. Ama yüksek vermesi gerekiyor. Yani iki yüz altı yüz bizim işimiz olmaz. Yani şurada S P'ye bile gold harcıyorum yani. Sayılır. yüz beşe kadar böyle gidecek. yüz beşten sonra Jockey'e bile S P kasılabiliyor arkadaşlar. S P'yi oradan kasacağım. Yine yüz altmış K S P olursa güzel olur. Bakalım ne kadar verecek. Hep beraber göreceğiz. yüz altmış K'mız var mı yok mu? Buna iki yüz iki yüz verirsen kanka yüz altmış K olmaz. Benden sana söylemesi. Oo, çok güzel geçti arkadaşlar. Çok güzel yükseldi. Güzel. İdare eder. yüz altmış altı K. Aşağı yukarı arkadaşlar yüz K S P kastık. yüz otuz tane palette. Bu da güzel. Şimdi şöyle göstereyim. Skill'lerimi vurmaya başlayayım arkadaşlar. Heus salonu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eridi anında. Hem H P'miz fazla olacak diye. seksen K S P gitti şu anda. Şöyle skill'lerimi uplayayım. Bir dakika bakalım. Lightning'e gelelim. Burada daha önemli olan şeyleri bulmaya çalışacağım. Çok delice, dehşet bir şekilde gittiği için S P'miz yetmedi gördüğünüz gibi. O yüzden palet almaya devam edeceğim.
Şunları zaten her türlü alacağımız için atlayayım derim. Şimdi arkadaşlar ne var ne kaldı? Ya şunu basalım. Bitti gördüğünüz gibi. Şimdi bizim setimiz full olduğu için şey yapabiliriz. İstediğimiz gibi snow basabiliriz şimdi. Eğer snow'un az olsaydı basamazdım. Şimdi şöyle toplayayım şunları da. Kanka durma. Biraz senden çıkayım, şunları toplayalım. Bir tane daha bunun bir yan çarı vardı. O nerede? Ha. Lan D C miydi lan iki dakikada? Yeniden kurayım. altmış tane mi oldu? Arkadaşlar bir altmış tane daha alalım. Şöyle. Arkadaşlar yine yüz yirmi tane aldık. Yine jungle'ına gidelim. Skill önemli arkadaşlar. Ne kadar set önemli olsa da skill'in de bir önemi var bizim için. Tekrardan şöyle hızlı hızlı basıyorum. Kafama göre. Evet arkadaşlar şöyle hızlı hızlı basalım. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Sonunda Blue da basabiliriz. Setimize Mastery ne gelirse artık. Çok büyük beklentim yok her zamanki gibi. Skill'lerimi full max'sam bana yeter ama gerçekten gördüğünüz yani yüz altmış yüz yetmiş K S P hiç hiçbir şey yapmadım yani. Bir tek Heavy yükselttim levelime. O kadar. Yani bu da yine bitecek. Büyük ihtimalle yeterli olmayacak. Şunu bastık. Bunu basalım arkadaşlar. Lightning'e girelim. El, şeye, E kaldırmasına gerek yok. Şunlar arkadaşlar maxlayalım. Kaça kadar çıkıyorsa artık. Arkadaşlar gördüğünüz nasıl eridi. Anlatılmaz yaşanır yani şu anki olay. beş, altı, yedi, sekiz. Bundan maxladık arkadaşlar. Ne? Daha var mısın kanka? Ve S P'miz yeniden bitti. Ama en azından ihtiyacım olanların hepsini maxladığımı düşünüyorum. Mesela Eyüpsal.
Yani yüz beşe kadar zaten artık sadece levellerimi maxlarım bu şekilde. Mastery maxlarım yani. Çünkü yüz beşte bahsettiğim gibi Job Cafe'ye gideceğiz. Onun için artık bundan sonra faded almayı düşünmüyorum. Yeterince faded aldım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? S T R'mizin zaten S T R'miz eksik arkadaşlar. S T R'miz tam değil. Onu söyleyeyim de. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen devam edeceğiz şu anda. Ay. Arkadaşlar master, master basacağız. Master, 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 master. Bunları hiç zaman kullanmayacağız herhalde gibi geliyor. Aldım. Arkadaşlar burada bunları bir M'den aldım. Pahalı bir şey değil yani. Aklımıza soru işareti kalmasın. Çok özür dilerim öksürdüğüm için. Master hangilerinde yok? Hiçbirinde yok gibi. Master ne arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Durability. Durability şunda yüzde yüz galiba. Başka zaten yok. Arkadaşlar şunlara master basacağım. Arkadaşlar yaklaşık olarak iki yüz K falan faded aldık diye düşünüyorum. Var yani o kadar. iki yüz K'mız. Yeniden bir öksürük şeyimiz var şu anda. Bu varyansımız iki yüz olacak herhalde. Şunda iki yüz mü? Evet. Arkadaşlar hemen geliyorum. Videoyu durdurmayacağım. Ocakta yemeğim vardı. Onu bir söndüreyim. Oy, geldim arkadaşlar. Şu an sesimi az duyuyor olabilirsiniz.
Zaten bu tutmaz büyük ihtimalle. Hani bir önceki videoda o kadar çok uğraştım ki. Yani o kadar çok uğraştım. Set, S T R'yi de E P M P basmak için. Çok uğraştırıyor ya, inanılmaz şekillerinde. Ve zamanla geçiyor yani. Yarım saat video oluyor. İnanamadım. Bu, sadece bunu basmaya bu kadar süre gideceğini düşünmüyordum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Master'da herhalde bize yetmeyecek. Her şeyi sömürüyoruz. Faaliyetleri bile kaç tane aldım ya. iki yüz elli tane faaliyet vardı arkadaşlar. Yani iki yüz elli tane faaliyetten iki yüz K çıktı. yetmiş K'da bende vardı S P. yüz yetmiş K S P yetmedi. Düşünebiliyor musunuz? yüz yetmiş K. Güzel. Bir tanesi geldi arkadaşlar. Sonuncu da gelmiş bile. Bunu basalım. Mutluyuz. Huzurluyuz. Şimdi şu bir dursun arkadaşlar. Çünkü gerçekten az olduğu için Master ve Stone yok. Piyasada Stone yok. Keşke daha fazla S T R alsam. S T R çok pahalı olduğu için S T R'leri az aldım. Ama S T R'm bitti şu anda. Setimde eksik yok ama silahım ve sonrasında A C C alıp A C C'lere basacağımız için A C C'ler de eksik olacak. Yani ciddi anlamda blue basmak zor ve stone yok. Çok, çok üzücü bir şekilde stone yok arkadaşlar. Ben seninle, ben seninle, ekmekle tuz gibi, yangında buz gibi, sekizle dokuz gibi ayrılamayız. Sonradan böyle bir açıldı sanki ya. Tuttu falan bir şeyler oldu. yüzde iki yüzler geldi.
Keşke arkadaşlar S T R bulabilseydim de hani bassaydık ama artık Blue videosu gelmeyecek bundan sonra. Çünkü pek fazla bir şey kalmadı. Bir Legend A C C almaya çabalayacağım. Alabilirsem o zaman bir Blue basabiliriz. Onun dışında tekrar bir Blue videosu gelmez. Faded videosu da gelmez. Ne gelecek arkadaşlar? General görevini yapacağım. Onun videosu gelecek. Job yapabilirim belki seksen verdik birazcık daha. Düşünüyorum, aklımda var yani. Derken bulmadık arkadaşlar, olmadı bizim iş. Neyse, sağlık olsun. Zaten başka master kalmadı. Arkadaşlar silah özellik basabilir. Mesela int basabiliriz silah. Niye int basmayayım ki? Sadece blue değil ki bizim olay. Sadece S T R değil ki. Int ve S T R basacağım arkadaşlar silah. Int ve S T R diyorum. Strikes. Mesela int sekiz gelsin abi yani. Int'imiz sekiz olsun. Abi ne varsa var ya videolarda artı basmakta blue basmakta var yani. Öyle bir zaman oluyor ki. Gel kanka sekiz uğraştırma işte ya. Çok fazla var zaten, her türlü geleceksin. Uğraştırmayın ya böyle. Şunu arkadaşlar bu arada master basmadık ya. Nasıl ben bu hataya düşerim? Silah en gerekli olan şey master için. İnşallah master konseyde vardır ya. Hatırlamıyorum ama olduğunu. Bak hiç aklıma bile gelmedi silah basmak. Gittik sete bastık full. Attack rate. yüzde kırk. Yetmez kanka yüzde kırk sana söyleyeyim. yüzde altmış yani bizim olayımız. seksen de olabilir bilmiyorum ama altmış herhalde. Hah. Güzel. yüzde altmış geldi arkadaşlar. Az önce bahsettiğim olay <laughs> çok cringe. Silah aslında en gerekli olan şey. Çünkü full atak yapıyorum demek ki yemekten ziyade. Master'ı silah basmayıp iteme full basmak da anca bana yakışırdı.
Kro insan. Ama niye böyle bir nick koyarsın ki? Kro musun? Alchemy nerede? Alchemy. Hmm, Alchemy Stone muydu? Öyle hatırlıyorum. Kanka S T R koyun şuraya be. Uğraştım ya. Master var. elli M ne aga? Aga elli M ne? Bedavaya bir tarafımızı elli M soktuk ya. Hay Allah'ım yarabbim. Neyse. O tutma niyetlemeye basarız. Şurada yüz tutarsa artık arkadaşlar gördüğünüz gibi gold eridi. yüzde iki yüz değil mi? yüzde iki yüze ihtiyacımız var. Hadi bakalım. Gelirsin be. Devam. yüzde yüz yirmi iyidir. Tabii ben her zamanki gibi kaşınıyorum. Bir daha bir elli M'ye daha kendime sokmak için. Niye? Çünkü ben rahatsızım. Giderim yüzde yüz blue isterim. Sonra yüzde sıfır düşürürüm. Yine yüzde yüz yirmi geldi. Olmaz kanka. Benim varoluşumda yok. Her şey yüzde yüz olacak. <laughs> Artı dışında. Şimdi artı gidip de artı on beş yapamayız. O kadar manyak değilim. Hı. Agalar ben ne dedim? Basmaya başlamadan önce. Bu dedim tutmayacak. Tutmaz kanka. Tutmaz yani. İlla böyle bir şeylerle uğraşıyorum. Yani şaşmaz. Ne yapacağımı unuttum yemin ederim ya. on üç. Bir daha, bir daha bir master alırız şuradan. Master, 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 S T R yok zaten. S T R'ye ihtiyaç var ama S T R yok. Şu anlık arkadaşlar çok ihtiyacım yok yani. Olursa olur, olmasa olur. Ama ilerleyen zamanlarda dediğim gibi Legend A C ve silah için S T R ihtiyaç olacak. Bulabilirsek güzel olur. Taktık bunu da. Arkadaşlar durability'si yüzde otuz olan bir arkadaş vardı. Onu buna getirip ona basalım.
Ve şuradaki Proficiency Penalty işte ceza. Normal itemin değeri daha yüksek. Mesela değerleri. P M R, defans işte bu tip şeyler. Reinforce'lar falan. Levelim düşük olup bu itemi taktığım için bana ceza uyguluyor. Çok acıkmaya başladım. Video yine çok uzun sürdü. İzliyor arkadaşlar, çok uzun soluklu videolar bekliyor. Daha fazla. Kanka gel iki yüz söz şuna basmayacağım ya. Bunu bırakacağım ya, yüzde yüz yirmi de olur. O yüzde yüz yirmiymiş. Sen de yüzde yüz yirmi olabilirsin. Çok da önemli değil benim için. Oy. Yok kanka, bu bunun olayı farklı. Bu ben olmayacağım diyor. Bu böyle kalsın madem. Arkadaşlar yapacak bir şey kalmadı sanırım. Şunları yerine koyalım şöyle. Zaten. Sonra arkadaşlar bir şey bakabilirim aslında. Yok, gerek yok ona. <clears throat> Arkadaşlar bu videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.